Cümleten selamun aleyküm. Düsseldorf'un göbeğindeyiz. Arkamıza da Goethe Müzesi'ni aldık. Bir Düsseldorf videosuyla karşınızdayız. Karım dedi ki karşıya geçmek dedi. Yok efendim dedi, çok yorucu dedi. Ben dedi o yorgunluğa dayanamam dedi. Bizi karşıya geçirmedi. Şöyle bir cadde ucundayız. Karım senden ağlandım.
Evet kocam, duydum. Bir şey geliyor. Baksana ne kadar güzel yeşillik arasında. Ezmeyin beni. Yol, bantlar falan. Güzel, sakin, romantik bir yer. Yürümek için çok güzel bence.
Ucunda fışkiye var karım.
Evet, fışkiye doğru ilerliyoruz.
Burada değişik bir fışkiye var. Fışkiyenin yapılma tarzını biliyor musun? Su borularını tamir eden tesisatçı boruyu patlatırsa çalışması.
İyi diyor bak, dur diyor, bekle diyor. Ay çok tatlışko köpek. Oyun istiyor, abi istiyor, oyun istiyor. Şurada romantik romantik geçen ördeklerin güzelliği, huzuru.
Aa, gotik kızlar karım.
Bunlar ne?
Almanya'nın, ortada arka çok değişik.
Burası ne ki böyle? Bunun dışarısı.
Şöyle az önce geldiğimiz hamburger barın üzerine çıkılıyormuş yürüyerekten. O da çok ilginç bir konsept. O konseptten ziyade yine şöyle bir binamız var. Ne binası hiçbir fikrimiz yok, araştırmıyoruz. Böyle duvarları falan Mısır'daki piramide benzer bir şekilde kat kat merdiven merdiven ama yemyeşil taze canlı bitkiden oluşuyor. Şu karşıda da Alman Hanslar kaykay kayıyorlar karım. Gidip yakından bir görüntü almamız yok mu?
Yok.
Şurada da değişik bir bina var. Yine ne bir binası? Yine hiçbir fikrimiz yok. Vallahi
Önemli olan binaların güzelliği değil mi?
başı boş geziniyoruz. Hiçbir binanın ne olduğunu bilmeden. <laughs> Sadece dışından görselliğine bakıyoruz şu an.
Olsun ya, güzel ama değil mi? Gördük bak, değişik bir bina varmış. Ne kadar güzel.
Evet, yine çok kısık suyu olan bir fışkiyemiz var.
Oysa ki Almanya'ya her gün yağmur yağıyor ama suyu kasmışlar. Burgerin üzerine çıkalım hadi.
Bak geliyor geliyor bisikletçi şu an geliyor. Öyle sonuç olarak öyle bir ortamdayız.
Şu yeşil binanın yanına gitsek ya, dokunalım bakalım neymiş o yeşillikler öyle. Bunları bahçelerin kenarlarına da ekiyorlar kocam. Bahçeyi kaplıyorlar bunlarla.
Şöyle merdiven merdiven saksı aslında saksıdan büyümüş bitki. Daha farklı bir görüntü vermiş. Ama sonuç olarak değişik şehrin sembolü olacak bir bina değil mi karım?
Evet. Şimdi yukarı tırmanalım.
Millet tırmanıyor ya yukarıda.
O tırmanmıyor, yuvarlanıyor.
Hadi karım sen de yuvarlan, ben de seni çekerim.
Ay başım döndü. Ama manzara güzel. Değişik.
Ortam nasıl karım?
Çok güzel izlemelik.
Değişik, azıcık böyle zihin beyin olacak bir ortam.
Güvercin mi karşıdakiler? Beyaz güvercin galiba. Rolex.
Rolex diye geldik. Chanel çıktı.
Alala.
10.100 avro karım. Çok pahalı değilmiş. Bak 11.400'e var bir tane. Şu siyahı bana alabilirsin.
Tabii. Alırım, ne demek. Elimin kiri.
İstersen şu ufaklarda 5500 avro. Çok pahalı değil yani. Ne gelebilir ki bize?
Hayır canım, tabii tabii. Hiç.
Bu da Seiko. Grand Seiko.
Grand Seiko'dur o ya. Grand Seiko.
6500. 6800, 14.000. Şu oranj 14.000'miş. Bu da 6300. Niye bu kadar ucuz ki bunlar?
Başka? O da ilk başta da vardı bir tane, onlara da bakalım.
Çok ucuz ya karım.
Sırf ucuz olduğu için almayacağız değil mi kociş?
Yani.
Niye ucuz mal takmayız ki?
Şöyle takılar varmış.
Hiç.
2630 diyor kolye için.
Hangisi o? Kolye.
6050 var şu sağdaki kolye için. Ne bileyim, çok ucuz.
Ha, sudan ucuz.
Rolex'ler buradaymış.
Rolex'leri de
Tabii Rolex'leri pazar günü bırakmamışlar. Camı kırıp alar.
görüyor musun? Bak camın dışından bile Rolex'i göremedik. Onca geldik.
Göremedik çünkü bir tane Rolex var burada. Fiyatları kalmış 663.000 avroya. Sonrakisi 147.000 avro. 41.000 avro.
Biz onunla ev alırız ya.
23.000 avroya varmış. 66.400 avro, 43.000 avro olan fiyatlar orada. Saatler yok.
Ya
Saatler olsa camı kırıp alacağız zaten.
o paraya saat takılır mı ya? Kolunu koparırlar insanın.
Burada diğer markalar varmış. 14.500 falan civarı. Gerald Charles varmış 22.000 23.000 avroya aşağı yukarı. Alsan şunlardan bana bir iki bileklik.
Bir iki o da. Bir tane de değil. İki de olabilir diyorsun.
2100 avroya bir bileklik bana alasan.
Kaç avroya?
2100'e var. Şurada var bir tane. Şu ilk morlu olan 11.000 avroya. Çok ucuz ya.
Ne o altın mı ki o kadar pahalı? Niye ki o gerçek taş mı ya da?
Bilmiyorum. Burada Tudors'tan saatler varmış. 2500 civarı gidiyor. Burada başka var. Breitling. Breitling var bir tane. 5000 civarı gidiyor. Ne yapıyor bu insanlar? Taşa tutuyorlar. Aa, adam balığa binmiş. Kadın da var. Kadın da balığa binmiş. Alayı balığa binmiş karın. <laughs> Dedem Porsche sürüyor. Gelmiş 80 yaşına. Yakışır dedeme.
Bu ne ayak?
Keşiş mi?
Bilmem. Keşif mi yapıyor diyorsun?
Galiba.
Şeker güzelmiş, yakışmış ortama. Şimdi
Aa, palyaço.
nereden?
Palyaço mu?
Ay, gülleri bedavaya mı veriyor? Bana versene bir tane içki.
Bence 100 katına veriyordur. 100 katına veriyordur.
Ay tamam ya, içme.
Bak burada menünün şeyi var. Menüye de bakabiliriz. Fiyatlar: bir şişe su 3.90 avro. 300 miligramı. 26-27 euro bir ana yemek. Öyle.
Büyük tas kahve diyor. 4.80 diyor. Cappuccino içerseniz 5.20 diyor.
4.80.
Hatta latte macchiato diyor. Zengin hissetmek içmek diyor. 6.50'den başlıyor diyor da diyor kocam.
Aa, şeye bak yan servitörkaya bak.
Sirtörkaya bakayım, saçlarına mı bakayım?
Saçlarına bakacaksın tabii ki.
Onlar doğal mı acaba?
Bak tesettürlü kadınlar da var.
Tabii canım, her yerden, her ülkeden. Arap var, Suriyeli var, İtalyan, biz varız.
Bak burada menünün şeyi var. Menüye de bakabiliriz. Fiyatlar: bir şişe su 3.90 avro. 300 miligramı. 26-27 euro bir ana yemek.
Öyle.
Büyük tas kahve diyor. 4.80 diyor. Cappuccino içerseniz 5.20 diyor.
4.80.
Hatta latte macchiato diyor. Zengin hissetmek içmek diyor. 6.50'den başlıyor diyor da diyor kocam.
Aa, şeye bak yan servitörkaya bak.
Sirtörkaya bakayım, saçlarına mı bakayım?
Saçlarına bakacaksın tabii ki.
Onlar doğal mı acaba?
Bak tesettürlü kadınlar da var.
Tabii canım, her yerden, her ülkeden. Arap var, Suriyeli var, İtalyan, biz varız. İnanır mısın? Alman bile var.
Almanya'da Alman olacak tabii ki. Ren nehrindeyiz. Ren, Ren.
Ren'in trenle bağlantısı ne acaba?
Bak Japon bir aile, çocukları da Japon. Ne tesadüf.
Şey vardı bir tane kocam. Neydi o? Hani tutukladılar onu Adnan Oktar. Bir şeyin bir şeyle bağlantısı ne acaba diyordu. Bir çok komik şaka yapmıştı. Kızlar çok gülmüştü ama şu an aklıma gelmedi. Bu pembiş olan ne ki? Şişme balon gibi bir şey mi?
Şişme balon. Balonu şişirmişler karım.
Uy büyükçük, ona da verin ya, ona da verin.
Ohohohohohohoho.
<gasps> Evlatçık nasıl istiyor, nasıl istiyor ben de yiyeceğim diye.
Vermiyorlar değil mi?
Löpür löpür yiyorlar da vermiyorlar kocam.
Bu balon ne ya? Bir balon şişmiş. Hiçbir... Ulan ne oh my god lan şerefsiz çocuk, ne bağırıyorsun?
Buradan oluyor ki çok kalabalık.
Ne oldu lan böyle birden bir şeyin içine girdik. Düsseldorf gerçekten çok büyük. Gez gez bitmedi. Hava da biraz soğuk. Biz yorgunuz. Yediğimiz yemek çok ağır geldi. Yürü yürü yine de sindiremedik. Düsseldorf'taki videomuz bu kadar olacak. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Kendinize cici bakın. Allah nasip ederse başka videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Bir de beğenip bizi kanalımıza abone olursanız çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz daha şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Çıklık.
Dıt dıt dıt.
Açık bir alana gidelim.